Annelik engel tanımaz. Çocuğuma benden daha iyi kimse bakamaz. Ben, eee, anne olacağımı öğrendiğimde inanılmaz mutlu oldum. Çevrenin bu anlamda olumsuz düşünmemizde rolü çok büyük oluyor. Maalesef siz ne kadar iyi bakarsanız bakın, kendinizden ne kadar emin olursanız olun, e, söyleyecekleri bir cümle, e, sizi ve özellikle hani siz alışmış olsanız bile çocuğunuzu çok ciddi etkileyebiliyor. Ama çevreden tabii ki işte özellikle bir kızımızın olmasını istiyorlardı. Neden? Çünkü işte kızımız olur, işte ileride bize bakar. Bizler çocuklarımıza bakmak zorundayız. Çünkü biz çocuklarımızdan sorumluyuz. Mesela bir yere gidiyorsunuz, işte diyor ki çocuğa diyor yani işte annene işte şuraya otur, işte babana şunu yap. Çok net bir şey söyleyeyim. Şu an kızım birlikte biz onunla dışarı çıkarken bizim baston kullanmamızı istemiyor. Bunu kim engelliyor biliyor musunuz? Toplum engelliyor. Yanlarından geçerken Allah yardımcınız olsun, ha bir de çocuğu var gibi kelimeler söylüyorlar. Kitapları tarayıp, ezberleyip akşama eve gelince kızıma kitap okumaya başladım. Görme engelli olmak kesinlikle ebeveyn olmaya engel değil.